Merhabalar arkadaşlar, ben Mert. Sonic Adventure Director's Cut serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Tails'ın hikayesini bitirdik. Şimdi yepyeni bölümler, yepyeni bir hikayeyle karşınızdayım. Knuckles'ın hikayesine başlıyoruz arkadaşlar. Basıyorum X butonuna. Yani <laughs> klavyede farklı bir şey karşılığı olabilir de. Başlıyoruz yani hikayeye. Ara sahneyi izliyoruz sessiz bir şekilde. Hadi bakalım. Ya ben sessiz olamam ki. <laughs> Doktor Eggman'in gemisi adaya doğru hareket ediyor.
As far back as I can remember, I've been living here on this dark island.
Angelus Land olması lazım. Angelus Land.
Always guarding the Master Emerald from anything that could harm it.
Yok ya, o Sonic 3'teydi, her neyse. Knuckles konuşuyor.
I don't know why I was given this job, why it was my fate.
Kaos Zümrüt'ünü koruma görevi Knuckles'a verilmiş.
Destined to be here forever.
Bana yani Knuckles diyor ki bana ne için verildiğini bilmiyorum ama bunu sonsuza dek koruyacağım biliyorum falan filan diyor. Artistik nutuklar atıyor bize. Koruyor ama korurken uykuya dalıyor.
What the?
Ve o sırada her şey oluyor. Knuckles'ın anası sikiliyor arkadaşlar. Bu gavatı hatırladınız mı? Ben hatırladım.
What's going on here?
Buralar diyor, burada neler oluyor?
Oh no!
Hayır.
Something's happened to the Master Emerald.
Kaos Zümrütüne bir şeyler oldu.
Huh? Who are you?
Ama bu büyük. Yani diğerleri gibi değil.
Did you do this? Oh, I'll get you for this.
Bunun için ağzını sıçacağım dedi ama tabii bir şey yapmadı. Yapamadı.
Oh!
Bu nasıl bir savaş? Bu nasıl bir animasyon?
Hey! No fair!
Allah'ım. Adil değil dedi. Çıktı. İşaret falan yapıyor şu anda Chaos'a.
Wait!
Bekle dedi ama Chaos siklemedi bile.
What's happening to you? Come back here!
Anlarsınız ya arkadaşlar yani. Bunu ne bileyim A1 seviyesindeki bir İngilizce öğrencisi bile yapabilir.
Whoa, that was incredible. I've never seen anything like it. Oh no, it's starting to happen.
Çoğunuz da öylesinizdir, okursunuz.
Without the Master Emerald's power, this whole island will fall into the ocean.
Evet, ara sahnemiz yo bitmemiş. Kaos Zümrütü'nün gücü olmadan bu ada aşağıya düşecek. Kaos Zümrütü bu adayı ayakta tutuyordu. Yalnız yılına göre ne bileyim ara sahneleri falan çok iyi değil mi? Tabi ara sahneleri bunlar değil, bunları saymıyoruz.
It's up to me to find the missing pieces of the Master
Bunlar dahil değil.
Bu ana kaos zümrütün, yani ana kaos zümrüt diyelim işte. Onun ayrılan parçalarını bulmayla görevli. Şimdi onları bulmaya çalışacağız. Knuckles'ın hikayesi bundan ibaret arkadaşlar. Tabii o şeyleri bulurken karşımıza saçma sapan kaos yaratığı, Eggman falan filan çıkacak. Hadi bakalım. Nereye gidecektik? Allah. Oraya gidemiyoruz anladığım kadarıyla. Bu kamera açıları niye böyle ya? Vallahi. Siz de sıkıldınız, ben de sıkıldım biliyorum. Ha tamam, hatırladım. Vallahi hatırladım. İlk bölüm Sonic'in City Escape bölümü. Frame düşüşleri neden oluyor? Neden? Bilgisayarımın ağzını sıçtı. Hiçbir şey yapamıyorum bilgisayarla arkadaşlar. Yardımcı olun lütfen. Rayman'da da bahsetmiştim. Rayman Legends'ın 3. bölümünde de. Her oyunda sıkıntılar oluyor. Yani bu sıralar çektiğim videolarda sıkıntı olması mümkün. Her neyse, oynanış mantığından bahsedeyim size. Knuckles'ın havada sürme yeteneği var. İşte şehrin, ya oynadığımız alanın her yerini araştıracağız. Yani hani bir şey saklardınız, soğuk sıcak oynardınız ya, aynı o mantık. Yaklaştıkça ışık biraz daha şey oluyor. Aşağıda yanan üçlü ışık var ya, o biraz daha kırmızılaşıyor, yeşilleşiyor falan, o şekilde buluyoruz. Mesela şu anda yakınım. Şuralarda bir yerde olması lazım. Ya da daha aşağıda. Bu tarafta. Düz. Yaklaştım iyice. Bakalım. Neredesin sen? Bakalım. Burada. Buldum. Yaklaşık bir dakikada bulduk ilkini. Bakalım. Diğeri nerede? Knuckles. Ya aslında Knuckles'ın bölümlerine biraz laf etmiş olabilirim de eğlenceli ama ya bir yerden sonra mesela bulamıyorsunuz falan, gerçekten sinirinizi bozabiliyor. Yani ciddi anlamda. Evet, şu anda hiçbir şey hissedemedim hala. Kasma frame. Ah tamam. Nerede? Şurada mı? Yolda. Allah. Nerede kardeş ya? Tamam yaklaş. Kırmızı oldu. Aynen bulduk. Bulduk. Son bir tane kaldı. Nerede? Bir şey kaybedersen fazla uzağa bakma derler ama bu oyunda öyle değil valla. Alakasız yerlerde buluyorsunuz. Hadi bakalım.
Hadi Knuckles. Bence yukarılarda, şu taraflarda falan. Bir de yani her bölüm açmadan önce rastgele yerleştiriyor kaos şeylerini, işte zümrüt parçalarını. Yani eğer ezberliyorsanız ezberleme gibi bir şansınız yok, rastgele dağıttığı için. Yani ezberlemiş olamıyorum. Hızlı da bulamıyorum. O yüzden arıyoruz. Hala da bulamadım. Sinirlerim bozulmaya başladı. Her bölüm böyle uzun uzun sürecek. Sonra sinir krizleri geçireceğim. Oha. <laughs> Oyun hatası mı oldu? Ne oldu? Vallahi yaklaştık, yaklaştık, yaklaştık. Kırmızı. Bu robotun içinde. Ve evet, ilk bölümü hızlı bitirdik ya. 3 dakika hızlı. Genelde 6-7 dakika falan oluyor bölüm. İyi ya.
Good enough.
Bitirdik. Cool'uz, rahatız. Knuckles çok cool. Şimdi kasinoya gideceğiz herhalde. Kasinoya gideceğiz. Oyun kasa kasa. Rahatsız oluyorum yani. Kasinonun yerini siz de ezberlemişsinizdir yani artık. İzleye izleye. Hop. Tamam. Ama çok düşüyor. Çok kasıyor. Sinirim bozuluyor. Bunun muhabbetini yapmak istemiyorum artık ama ne yapalım. Öyle 4-5 milyarlık bilgisayarımız yok. Buradan butona uçacağız. Uçtuk. Ve ikinci bölüme doğru yolculuğumuz başladı. Sonic ve Tails'ın bölümlerindeki gibi değil bu. Daha farklı bir yapıya sahip. Bu sefer bölümün yukarılarına falan bakacağız. Oha, direkt karşımıza çıktı. Bala bak. 8 saniyede bulduk. Hadi. Ah be, ah be Knuckles, ah be. Oyun kasmasa keşke. Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi video çekerken bunun muhabbetini yapmaktan sıkıldım. Oha. İkisi aynı anda parladı. Şurada. Yıktık. Var mıymış içinde bir şey? Şu robotların içinde. Bunun içindeymiş. Bir tane kaldı be. Burada olabilir mi? Aa. Burada yok. Tamam. Buldum galiba. Nasıl çıkabilirim ki yukarıya?
Yoksa duşun içinde falan mı? Ya tamam tamam, buranın üzerinde. Hiçbir sinyal değişikliği olmadığı için. Arkadaş nereden geldi? <laughs> Karıştırdım. Lanet kamera açıları yüzünden. Allah bela okuyacağım en sonunda. Fethullah Terk. Hadi. Bu neymiş? Oha, bir yere girdim. Ne bokuma yaradı burası? Ne oldu? Ne yapacağız abi burada? Aa, düğme varmış. Nasıl bir körsem artık? Tamam. Bu sefer olacak. Yaptım, olacak. Siz nasıl korsanlarsınız? Allah akıl fikir versin. Öyle korsanım olsa cebine uyuşturucu koyar polise teslim ederim. Aslanın ağzının içinde. Vallahi aslanın ağzının içinde. Bulduk. Budur be. İkinci bölüm daha kısa sürede bitirdik. Rekora doğru gidiyoruz. Bildiğin rekora doğru gidiyoruz şu anda. Çok mutluyum. Sevinç gözyaşları bunlar.
Good enough.
<laughs> Sevinçten ağlıyorum şu anda. Filan. İşte bu. İşte bu. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Bir bölüm değil, ikinci bölümün sonuna geldik. Daha ama sanki çok fazla bölüm oynamışız gibi. Ne oluyor ya? Bu ışık bizi nereye ışınladı yine? Ay bu tahmin ettiğim yer.
Where in the world am I?
Evet, tahmin ettiğim yer garanti. Al işte. <laughs> Al işte.
I don't remember being here before.
Valla bu yerin hikayeyle alakasını hala anlamadım.
But something about it
Kaç yıldan beri oynuyorum ama hiç anlamadım, anlayamadım daha doğrusu.
is familiar.
Kafa yorsam bile anlaşılmıyor. Şuraya bak ya.
This is very strange.
<laughs> Böyle yer mi, böyle mekan mı olur? Her neyse. Şimdi ne bulacaktık? Ne bulacaktık? Ya keşke şuranın içerisinde şu kasma sorununu azaltacak bir şey olsa. Tamamdır. En yukarısına mı tırmanacağız? İçeri mi gireceğiz? İçeri gireceğiz. Giriliyor mu? Yok. Bu salaklarla konuşacağız. Aynen. Soldaki havada durmuyor muydu, bana mı öyle geldi? <laughs> Havadaydı bildiğin ya.
7 zümrüt bizim yaşamımız için gönderildi.
It is for the good of all our people.
İşte bu o zümrütler herkesin iyiliği için.
How can I make you understand? Attacking other countries, stealing and killing can't be the right path to peace.
Benim anlamamı nasıl sağlayacaksın falan diyor işte. Başka yerlere saldırmak iyi bir şey değil. İyi bir şey değil.
No one has the right to take their holy grounds.
İşte barış için iyi bir şey değil. Ya kimsenin başka yerleri istila etme hakkı yok falan diye sana yalvarıyorum baba diyor.
Beg you, Father.
Kız babasına atarlandı. Sonra dayak yedi. <laughs> Türk olsaydı dayak yiyebilirdi.
Huh? Now where am I?
Knuckles yine ışınlandı. Hiçbir şey anlamadı. Ben de anlamadım Knuckles. Senin kaderini çok iyi anlıyorum dostum.
Back in Station Square, I see.
Yine Station Square'e geri döndüm diyor.
What's going on here anyway?
Burada ne oluyor falan filan. Klasik muhabbetler. Bir şey oldu yok Knuckles ya. Koşturup duruyoruz işte. Oha. Sonic Tails.
I wonder what those guys are doing.
<laughs> Bunların ne yapmaya çalıştığını anlıyorum falan diyor. Hareket etsenize.
I wonder what those guys are doing.
Hareketlere bak ya. Sabit dursa şu kamera.
I wonder what those guys are doing.
I wonder what those guys are doing. Benden iyi seslendirmeci olur aslında. Seslendirmeci.
No trains are currently in service.
Dublör falan değil. Tren yok diyor. Nereye gideceğiz o zaman? Eggman Moonwalk yapıyor.
Hey, it's Dr.
<laughs> Bildiğin Moonwalk yapıyor şu anda.
Eggman. What's he got there?
Elinde ne var diyor. Elinde hiçbir şey yok yavrum.
It's gotta be a part of the Master Emerald.
Sadece ışık saçıyor.
Hold on! Come back here!
Kaos zümrütünün bir parçası olabilir. O nasıl yürüyüş? Işınlandı, asansör ışınlandı yemin ediyorum. Evet. Asansöre nasıl girdim anlamadım. Ve Knuckles'ın ilk boss savaşı.
Eggman, give me back the Master Emerald.
İlk düşmanımız. Hadi bakalım.
Knuckles.
Knuckles.
This isn't what you're after.
Bu senin peşinde olduğun şey değil diyor. Bu işte Sonic'lerin kaos zümrütü.
You're right.
Ha sen haklısın diyor bu da.
That's okay, though. I can use you as a guinea pig to test it. Chaos!
Test etmek için seni kullanabilirim diyor Eggman'ciğim.
Chaos!
Chaos?
Yavşak Eggman.
It's that creature again.
Chaos. Yine mi bu yaratık?
The same one I saw on my island.
Adamda falan görmüştüm diyor. Ve direkt savaşa başlıyor oyun. İbretlik müziğimiz. Knuckles'ın olduğu her savaşta bu müzik var, lanet olsun. Yeter artık. Ne yapacağız? Vuracağız. Vurmayacağız mı? Vuracağız işte. Vurduk. Yalnız çok zevkli ya. <laughs> Bu boss battle benim çok hoşuma gidiyor nedense. Aa, hayır hayır hayır. Hayır. Oh be. Çok iyi.
Top sektirmece oyunları oyna.com .tr falan. Flash oyun sitelerinde en çok da oyunlar oluyor ya valla. Anlamış değilim. Gidin bahçeye çıkın, <laughs> kendiniz sektirin topu valla. Ne eğlence buluyorsunuz? Bilmiyorum. Zevkler ve renkler meselesi işte. Knuckles. Bitirelim artık şu gavatı ya. Hop. Aman. Aman benden uzak, Allah'a yakın ol. Benden uzak ol, Allah'a yakın ol mübarek kardeşim.
Is that all you got?
Oh be, bu kadar. İlk boss battle'ımızda sonuna başarılı bir şekilde geldik. Yendik, geberttik. Astık, kestik, IŞİD gibiyiz. Mübarek.
Bah, so what if you won this time?
Ne olmuş sen bu seferliğini kazandıysan filan.
You have yet to see the true powers of chaos.
İşte Kaos Zümrütlerinin asıl gücünü hala göremedim filan diyor. Knuckles üzerine yürüyor.
Yeah, that still doesn't faze me. You hear?
Beyinsiz yaratıklar. Siz bu adamı kaç kere böyle koruması yakaladınız, hiç öldürmüyorsunuz.
I know something that might.
Sonra yeni Sonic oyunları çıkmaya devam ediyor abi. <laughs> Vurun şu adamı ya valla.
What? What about Sonic?
Şu tipe bak. Göbeğine vursan patlayacak zaten.
He's after the pieces of the Master Emerald too.
Eggman burada kandırıyor işte. Sonic de Master Emerald'ın işte Kaos Zümrüt'ün parçalarının peşinde senin gibi diyor ama
What do you mean?
You're not the only one on a wild goose chase, idiot.
tabii Sonic'in öyle bir şey yok.
Why should I ruin your surprise?
Git onu kovala diyor. Beyinsiz Eggman. Kandırdı ya. Asıl beyinsiz bu, şu tipe bak ya. Sen köpek misin, kunduz musun, nesin sen anlamadım.
I wonder why Sonic is after the Master Emerald.
Evet. Sonic niye Kaos Zümrüt parçasının peşinde falan diyor.
I'd better work fast and get to the bottom of this.
Bu işin dibine inmem lazım diyor. Şimdi Sonic'le savaşacağız. Büyük ihtimalle. Hayır, savaşmıyoruz. Neyse arkadaşlar, o savaşta sonra saklayayım. Görüyorsunuz oyun falan çok kasıyor. Bütün oyunlarımda öyle şu anlık. Anlamıyorum. Rayman'da falan da aynı sorun var biliyorsunuz. Bunda da aynı sorun var. Sorunları düzelteyim. Daha sık video gelecek. Sınavlar falan bitti. Bayağı video gelecek inşallah. Bir sıkıntı olmazsa. Neyse arkadaşlar, sizi uzatmayayım. Çıkışları kötü yapıyorum. Diğer şeyleri yaptığım gibi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bay bay.